Kısaca içtihad nedir? iki Nisan iki bin yirmi beş Vesile Yanık. İçtihad, Arapça kökenli bir kelime olup, çaba sarf etmek veya gayret etmek anlamlarına gelir. İslam hukukunda içtihad, dini meselelerde, özellikle de Kur'an ve sünnette açıkça belirtilmeyen durumlarla ilgili olarak, alimlerin sahip oldukları bilgi ve tecrübeye dayanarak kendi görüşlerini ortaya koymaları anlamına gelir. İçtihad, İslam toplumunun farklı zaman dilimlerinde karşılaştığı yeni durumlarla ilgili çözüm üretebilmesi için büyük bir öneme sahiptir. İçtihadın amacı nedir? İçtihadın amacı, İslam toplumunun karşılaştığı sorunları ve dini meseleleri doğru bir şekilde anlamak ve çözmektir. Özellikle yeni gelişen durumlar, modern yaşamın getirdiği yenilikler veya tarihsel olarak yaşanmamış hadiseler karşısında, İslam alimleri, dini metinlere dayanarak ve akıl yoluyla en uygun çözümü üretmeye çalışırlar. İçtihad, böylece dini metinlerin her döneme uygun şekilde uygulanmasını sağlamayı amaçlar. İçtihad neye göre yapılır? İçtihad, Kur'an ve sünnetin yanı sıra, İslam hukukunun temel kaynaklarına dayanır. İçtihad yapan kişi, öncelikle bu kaynakları derinlemesine incelemeli ve hadislerin doğru bir şekilde anlaşılmasına çalışmalıdır. Ayrıca, İslam'ın genel ilkeleri ve ahlaki değerleri de göz önünde bulundurularak kararlar verilmelidir. İçtihad yaparken, kıyas, benzer olayları karşılaştırma ve icma, alimlerin ortak görüşü gibi yöntemler de kullanılır. İçtihadla ilgili ayetler hangileridir? Kur'an'da doğrudan içtihad kelimesi geçmese de, birçok ayet, bilgi ve akıl yoluyla karar almanın, hüküm vermenin gerekliliğine işaret eder. Bunlardan bazıları şunlardır. Nisa Suresi seksen beş Ayet: Kim, Allah için bir iyiliğe aracılık ederse, iyiliğin sevabından ona bir pay vardır. Kim de bir kötülüğe aracılık ederse, kötülüğün günahından ona bir pay vardır. Allah her şeyi görüp gözetir ve karşılığını verir. Bu ayet, içtihad yaparak iyiliğe aracılık etmenin önemini ve içtihad yapan kimsenin iyi niyetinin mükafatlandırılacağını vurgular. Nisa Suresi elli dokuz Ayet: Ey iman edenler! Allah'a, peygambere ve sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Bu ayet, içtihadın temel dayanaklarından birini oluşturur çünkü toplumun dini meselelerdeki görüşünü belirlemek, ilim sahibi olan kişiler tarafından yapılmalıdır. Tevbe Suresi yüz yirmi iki Ayet: Her bir topluluktan bir grup gitmeli ve dini öğrenmeli, diğerlerine dönünce onları uyarmalıdır. Bu ayet, dini meselelerde içtihadın önemini ve alimlerin dini bilgileri yayma sorumluluğunu vurgular.
Şura Suresi otuz sekiz Ayet. Onlar, Rablerinin emirlerine itaat ederler, namazı kılarlar, aralarındaki işlerini danışarak çözüme kavuştururlar. Burada, toplumun işlerinin danışarak ve akıl yoluyla yapılması gerektiği belirtilir ki bu içtihadın temelini oluşturur. İçtihadla ilgili hadisler hangileridir? İçtihadla ilgili hadislerde, sahabelerin dini meselelerde içtihad yapması ve buna karşılık Peygamber Efendimizin, S A ve onlara yaklaşımı sıkça vurgulanır. İşte bazı hadisler. Sahih Müslim, kim Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine ve İslam'ın diğer delillerine dayanarak içtihad yaparsa, eğer doğruya ulaşabilirse iki sevap alır, ulaşamazsa, doğruyu bulma gayretinden dolayı bir sevap alır. Bu hadis, içtihadın Müslümanlar için ne kadar değerli bir eylem olduğunu açıklar. İçtihad yapan kişiye ne denir? İçtihad yapan kişiye müctehid denir. Müctehid, dini hüküm ve görüşler ortaya koyabilme yeteneğine sahip olan, İslam hukukunu derinlemesine bilen ve içtihad yapabilme kapasitesine sahip kişidir. Müctehidler, İslam toplumunun sorunlarına çözüm üreterek dini yasaların doğru bir şekilde uygulanmasını sağlarlar. Ancak içtihad yapma yeteneği, bir kişinin dini ilimlerdeki derin bilgisini, akıl yürütme becerisini ve İslam hukukunun temel kaynaklarını çok iyi anlamasını gerektirir. İçtihad, İslam hukukunun gelişmesinde kritik bir rol oynar ve toplumların dini hayatlarını daha sağlıklı bir şekilde sürdürebilmesi için önemli bir araçtır.